Hadi gel masaya oturalım. Tamam. Evet, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Biz dışarıda bir masa istiyoruz da 2 kişilik. Sandalye eksiltmesi ister misiniz? İki kişilik olsa daha iyi olurdu. Pekala, bu masa tam size göre. Ay, tam size göre. Teşekkürler. Ben şu tarafa oturacağım. Tamam. Aa, masa düştü. Ay ya, biraz kirliymiş. Yer değiştirelim mi? Hayır. Hem buraya oturmayı düşünmedin bile. Öf ya. Evet, ben hemen defterimi getireyim. Evet. Ne istersiniz? Ben bir havuç kızartması ya da başlangıç olarak ben bir elmalı kurabiye alayım. Bu kadar olsun. Ben de başlangıç olarak bir çilekli kurabiye alayım. Bu kadar. Başka bir isteğiniz? Bir de vişneli meyve suyu olabilir mi lütfen? Alabilir miyim lütfen? Tabii ki. Tamam. Bunlar. Demiş, siparişleriniz 10 dakika içinde gelecektir. Bayağı uzun sürecek gibi. Bence gayet kısa. Çoğu restoranda 2 saat bekliyorlar. Doğru diyorsun.
Öf, ben biraz sıkıldım gibi. Daha yeni sipariş verdik. Nasıl sıkıldın? Siparişler gelince. Ah, geliyor galiba. İşte efendim, birazcık hızlı bitti. Çünkü elimizde birazcık vardı. Isıttık sadece. <clears throat> Bir de bardak rica edebilir miyiz? Tabii ki. Bunları hemen koyayım ben şu masaya. Ay, koyamadım. Hah, koyamıyorum. Şuradan koyayım. Şunu da koyalım. Aa, Allah'ım. İşte oldu. Çok güzel. Bardağımız geliyor. Buyurun bardağımız. Siz de bardak ister misiniz? Hayır. Tamam. Afiyet olsun. Defterini almayı unuttum. Doğru. Koyalım. Şöyle çiçeğimizden. Kapağı açık nasıl koyduysam artık ben de. Bunun kapalı. Ben aslında meyve suyu istemiyordum. Neyse. Ben içmeyeceğim. Tamam. Hepsi bana kaldı o zaman. Hadi birazcık daha hızlı yiyelim de diğerlerine yer kalsın. Ne alaka? Yemek bitince. Yemek çok güzeldi değil mi? Kurabiye yani. Evet, bayağı. Evet, yemeğiniz bittiyse ben hemen toplayayım. Gel buraya. Başka bir siparişiniz var mıydı? Hocam önce geçiyorsun. Aa, özür dilerim. <laughs> Başka bir siparişiniz var mıydı? Ben bir tabak büyük boy patates kızartması alayım. Ay.
Ya da orta boy olsun. Ben de bir havuç kızartması alayım. Tek havuç olsun. Ama büyük. Teşekkürler. Niye teşekkür ediyorsun? Sen niye teşekkür ediyorsun? Bir kere garson teşekkür etti. Ne olduğunu ben de anlamadım. Ben de. Yemekler gelince. Afiyet olsun. Bu koca tabak masaya sığmıyor. Benimki de resmen sığmayacak kadar büyük. Ay bunlar ne kadar kocaman. Nasıl ulaşacağım ben buna? Çok açım. Aa. Ay efendim ne oldu öyle? Ay. Hı. Tamam efendim. Her şey geçti. Ya bir de beni avutuyor ya. Neyse. En iyisi ben bunu sandalyemde yiyeyim. Ah. Ya bu ne ya? Sandalyemin ucuna çıksam anca yetişirim. Ha! Sen var ya sen. Öf, neyse tamam ya. Şurada yerim. Ah çok güzel. Ben de yerdeyim bari. Hop top top top. Çok mantıksızca bir hareketti. Sen yerde yiyemezsin. Senin tabağın yok. Doğru. En iyisi kusayım. Iy. Yemek bitince. Ha, çok zor yedim. Ben çok midem bulanıyor. Ah, sakın yapma onu. Pekala. Tuvalette yaparım. Iy. Evet, yemeğinizi bitirdiniz mi? Siz var ya siz. Bu tabağı resmen devlere yapmışsınız. Minişlere değil. Devlere mi? Devlere. Devlere yapmışsınız resmen. Benim boyum ne kadar, tabak ne kadar. Kafam kadar tabak. Özür dilerim efendim.
Bu şeyi, bu kafe midir nedir? Buraya hiç bir daha gelmem. Para hak etmiyorlar da işte azıcık veririm. Ya bekle kanka, ben memnun oldum, ben veririm parayı. Ne memnun oldun ya, ne memnun oldun? Allah aşkına ya. Nesine memnun oldun burasını bir söyler misin lütfen? Allah Allah. Ha şey, ben para kamerasını şöyle getireyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı sakın unutmayın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Bay bay.